Evet, yanımızda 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 hayvan olarak bir varlık var.
Selamünaleyküm. <laughs>
Bu çocuğun adı
Evet. Ama dur, para kasacağız. Tekerlek yok.
Hasan.
Tekerleğin idanasını ettim.
Bana ne?
Bu videoyu belki yüklerim yani.
Allah!
Emin değilim. En kısası ne burada?
En kısası
Çıtır.
Oğlum o on üç. on, on saniye.
İyi para verin ya. üç bin lira falan.
Şöyle de bana abone olsun.
Abone ol lan Göktürk'e.
Adımı söyle kanalıma.
Ha, kanalın adı neydi? Sevim Şahin mi? Adam Sevim Şahin.
Sevim Şahin yetmiş altı arkadaşlar. Gök, Göktürk Şahin'den kanalıma.
Abone ol lan. Abone ol lan.
Lan var ya.
Niye, niye az para verin?
<laughs> Ne bileyim. Lan var ya, bunu paylaşsan gülmekten ölürüm. Ben abi öyle yaparım. Arkadaşlar
Arkadaşlar biraz önce Zeynep osurdu osurdu. Eee tıraşı ettik biraz.
Hüseyin takıymış olabilir mi?
Bu iyi değil ya.
evet.
Ay ne zamanı geliyor.
Bir dakika, şu anda bitmedi ha, bak çok güzel.
Hayır.
Ay ne zamanı geliyor.
Ya git ya, video çekiyor git.
Bu niye az veriyor lan parayı? Öyle fazla değil mi?
Senin YouTube kanalın yok, git.
Ne?
Git YouTube kanalın yok ya.
Niye YouTube kanalım aklında değil?
Ben yapıyorum.
Tekrarlayalım.
Tekrarla. Arkadaşlar çok hızlıyız, evet. İşte bu tamamlandı.
Yani bu buraya, siz burayı sandırın.
Oo. Çarp
Çap.
Evet.
Sabahtan beri ne oynuyorsun oğlum biz?
E sabahtan beri.
Hayvan dışı yaratık ya. İnsan. Boş ver, paylaşırsın.
Lan gayrı olmuşlar
<laughs>
Adamlar çok seksi.
bunlar.
Paylaşmazsan küserim.
Ne diyor lan?
Paylaşmazsan küserim. Mal seksi.
İyi onu yükledi. Ya bu ne oğlum? Biz fakir miyiz ya?
Oğlum biz fakir miyiz? Biz otuz bin lira veriyorsun ya.
Bir dakika, paramız var mı bakalım.
<laughs> Var galiba.
Yoksa araba satarız, sıkıntı yok.
Hı.
Oh. Site site ya. Paramız değil. Tekerlek alırız umarım.
Tamam.
Burayı izlendirirsiniz.
Daha tekerle alsana oğlum, o çok iyiydi.
Tekerlekten ne olabilir ha? Geldi yani.
Oğlum ne alaka?
Çekiyor.
<laughs> Olur. Bunu paylaşmazsan küserim. Arkadaş aklar.
Evet, rezil, rezil olma ihtimali yüzde on. <laughs>
Evet arkadaş şaklar. Arkadaş
Ya bir sus. Hey! <laughs> Evde normalde ben böyle değilim, video çekeceğim.
Arkadaş şaklar. Arkadaşlar sizi seviyorum, çok seviyorum.
Paylaşacağım lan.
Bildirim kasarız değil mi lan izleyiciler? Sizi seviyorum, bana da abone olun.
Şey çağırıyor.
Ama neyse. Yanımıza Mehmet geldi, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Araba kullanan Hüseyin Bey.
Hocam on beş tatilin mis gibi demeyeyim mi?
Şu anda sınıfta bir çekiyor ha. Valla. Yani ki doğmalı sesi geliyor.
Mesut Hoca var yanımızda. Gelebilirsiniz.
Kaç? Kaç izlenme gelir lan buna?
Bir milyon izlenme gelsin.
Aynen. Oğlum on bini bırak da bir, bir tane beğeni gelmiyor lan.
Gelsin lan, gel lan.
Yok yaz lastiği.
Oo, yüz seksen basıyor.
Yaz lastiği olduğu için olabilir. Anladın mı? Lastiği değiştirdim. Üstüne bir gelelim. Ha, bu da. Bas. Çekilin lan bir dakika. Bir dakika agam. Trafik gel.
Kaç?
Git lan.
Ha,
Araba. Yok. Trafik geliyor. Geliyor. Ha, tamam şimdi bana.
Saldır saldır saldır. Saldır saldır.
Şimdi Göktürk kullanıyor. Evet. <laughs>
Oğlum niye teker böyle?
Oğlum!
Allah.
Araba gitti.
Arabayı Allah çarpıyor arkadaş. Oğlum çilek gözler.
Lan ne diyorsun? Oğlum geriye taksana lan.
Aa pardon. Aa geliyor.
Arabayı belli edin zaten.
Aa arkadaş.
Oh! Çok belli edin.
Arkadaşlar Göktürk Bey şu an araba kullanırken araba e, Supra olduk bir kuruşluk.
Oh! Gitsene oğlum.
Bir kuruş para.
Ya oğlum sen bak ver bana.
Gel.
Ver bana.
Bak lan.
Allah.
Bir dakika oğlum, ben bu kamerada oynayamıyorum.
Göktürk bak. Hızlanırken yanına da anda gazı bırak. Sonra ıman.
Tamam. Abartma.
Ha, İban lan. İban bir iki yüz sekseni görün. Maksimum. Salladım.
Oğlum. Lan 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 oğlum hızına gidiyor sana.
yüz yüz seksen.
Hayır hayır. Hayır ya.
Aa!
Arkadaşlar iki yüz doksanı gördü araba. Oğlum araba öldü lan.
Araba biraz benden falan.
iki yüz doksan ne gidiyor? Tabii belli gidiyor.
Ne yapayım şu anda? Daha aracı yaptı. Nasıl burayı?
Evet.
Daha aracı. Ya gaz çok İbanları çıksın lan.
Lan oğlum. Oğlum çok köklüyor arkadaşlar.
Gaz köklediği için göt atıyor. <laughs>
Sus lan.
Gel muhtemelen.
Oğlum bu niye böyle ya?
Ha vur. <laughs>
Bu kız. Lan oğlum yeri de bile.
Oğlum ver bana şunu.
Ya dur be.
Ben gazlayacağım.
Bir tane ver.
Ben gazlayacağım.
Bekle bekle.
Sen gazladın ver.
Turbo.
Göktürk şu anda gazlıyor. Ha geçirdi. <laughs> Çok güzel geçirdi. Ver bana lan. İyi tamam kullan ha.
Bak.
Ha. Ha.
Bekleyin lan.
Ha. Ha, çok güzel oldu. Ha. Gidelim. Evet arkadaşlar şimdi Göktürk araç değil.
Aracı biraz elle.
Anasını. Evet arkadaşlar. Şimdi e, yanımda namı diğer sen söylemiyorsun. Tamam. Sen dahil değilsin o zaman videoya. Teşekkür almışım. Siz ne aldınız arkadaşlar? Ben siz ne aldınız lan? Ben teşekkür aldım vallahi. Yorumlara yazın ne aldınız? Teşekkür mü? Takdim mi? Herkese iyi tatiller. Ya söylemek istemiyorum ki adam. Ya Allah. Ali iki yüz doksan'da giden araba istiyor mu? Allah. Böyle biraz ıbanacağım ben. Nereye kadar? Maksimum iki yüz doksan gidiyor. Ha? Harman video çekiyorum. Lan arabayı ne arabayı? Ha. Biraz daha eğimli olsa işçi dökülüyor.
Başla müsaade hemen. Kallı yani. Ya kalmadı güzel, araba yıkamaktan para kalmıyor. Bazen yubanırız da yani şey atıyor, kuç atıyor. Şöyle atıyor. Halil arkadaşım takdir aldı. Yani adam be adam adam. Şimdi yanımda da ben bilerek sesi yani istemiyor. Adı Halil Durmuş Namide. YouTube kanalı yok ama yine iyi bir çocuk. Saygılı, yardımseverli. Siparalım bakalım kaç gidiyor. iki yüz doksan gidiyor. Ya oğlum. Dur dur. Lan lan. Yani arabayı biraz ağlatmış olabilirim. Ha, çok güzel oldu. Ha. Arabayı da offroad aracı yaptık ya. Bu da iyi yanlar da. Umarım e, takdir almışsınızdır. Biz beceremedik ama teşekkür aldık. O da güzel. Şu sinyal. Sen de dahil oldun. Sonra var ya, videoda kimin sesi geldi sonra adını koymuyor. Senin gelmedi ki Ali. Arabaya kaça satarız? Kaça satarız? Burayı.
üç yüz.
Dur. Ali kaç? iki yüz elli.
iki yüz, iki yüz.
Motor yüz elli. üç yüz elli. dört yüz mü?
Tamam üç yüz.
Evet. Kaça satıyoruz bunu? beş yüz mü? Tamam dört yüz. Arkadaşlar arabam dört yüze satacağım. Saat altı. Bak. Benim lan bu. Şu anda servisteyiz arkadaşlar. Ses gelebilir. Lan lan lan. Evet siz ne yapıyorsunuz?
Araba ya. Param var vallahi. Aa. Sıfıra sıfıra ne oldu? Oğlum bak yanlama. İsteyince yanlamıyor, isteyince hızlanmıyor. İstemeyince yanlıyor adam. Ben bu videoyu niye açtım lan? Niye açtım videoyu? Ben niye video açtım lan? Normalde hiç açmam da. Yol sabitleyici açtım ben kaç yapacağım. Birazdan yol sabitleyici ağlayacak. Başladı. üç yüz. Halil üç yüz gidiyor lan. üç yüz yirmi. üç yüz otuz. üç yüz kırk, üç yüz elli. üç yüz elli. Oo, araba nanay. Halil, araba nanay bak. <laughs> Nanay nanay. Arabayı biraz aratmış olabilirim. Kar modu güzel ha aslında. Biraz daha zıbanacağım. O bu. dört yüze çıkar mı lan bu? üç yüz elliye çok şey gelmedi mi? Rahat çıkmadı mı? dört yüze nanay nanay. üç yüz yirmi. Burada gider işte. Burada kesin çıkar şu yol sabitleyici değil mi? üç yüz oldu. üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz kırk. Tutun yolda. Çıktı. Çıkmadı derken nanay. Oyna bakayım. Ha şimdi Süleyman ağasının oldu. Al bak.
Bakalım ne
Çok güzel gidiyor öyle. Virajlı ya biraz. Çıkabilir yolda. Yani ses kaydedeyim, sıkıntı olmaz değil mi? Bas bas. Tamponu öyle bir sıkıya indirmişim ki hala cız cız ediyor var ya yolda bazen. Yanlıyor lan araba kendiliğinden. Yol sabitleyici üç yüze çıkınca viraj olunca devre dışı. Ha şimdi gaz yayın. Gaza yavrum gaza. Gaza gaza gaza. Çimenlere girme çimenlere girme.
O iyi gidiyor lan. üç yüzü görür mü? Gördü. Yok. Ha, çok güzel geldi.
Ödüm koptu lan.
Sağ sol yapmasaydın o girerdi. Değil mi Ali? Biraz frene basman yeterli. Ha, Halil'e verdik şimdi arkadaşlar. Halil oynuyor. Halil oynuyor. Halil bak oynuyor. Halil bak oynuyor. Abi var yok. Evet, Halil bakıyor.
Hadi hadi.
Oğlum ben üç yüz elli gördüm lan.
Ay ya.
Biraz daha kal da daha bak.
İsa.
Arabayı niye ittin lan? Tipi kaymış.
Tipi kaymış.
Halil de iyi biliyor. Hadi araba. Hayır, hayır, hayır. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben korkarım. Vallahi Halil,
Abo! Yüz kilometre drift. Oha, araba hızlı.
Oha, Hüseyin. Neyi yaptın lan arabayı? Arkadaşlar arabayı belli etmiş bu. <laughs>
İso gerçekten para gidiyor ha.
Vurunca.
Efendim öyle gidince.
Arkadaşlar şimdi benim inme sırasım geldi. Görüşürüz. on beş gün tatil. Ee, kutlu olsun. <laughs> Hadi görüşürüz.